Hepinize selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün gördüğünüz üzere kırmızı vlog çekiyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere İpek ve Emrehan kıpkırmızı. O kadar güzel olmuşsunuz ki harika gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Evet, çok güzel. Şapkan da kırmızı. Şortun, üstün, terliklerine varana kadar kıpkırmızısın. İpek sen de harika gözüküyorsun. Şimdi nereye geldik? Bir markete geldik ve içeride bütün kırmızı olan ürünleri ne yapacağız Emrehan?
Satın alacağız.
Satın alacağız. Hadi içeri girelim.
Hadi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kırmızı sepetimizi aldık. Şimdi bütün kırmızı eşyaları alacağız.
Hadi bakalım. Şimdi başlayalım.
Hadi hadi.
Çay istiyor musunuz? Çay olur mu?
Yok.
<laughs> Çay olmaz tabii.
Ben isterim.
Çünkü biz abur cubur alacağız. Hadi bakalım geçelim. Kırmızı neler var? <gasps> Orada çok güzel bir çikolata gördüm İpek ben. Hemen İpek alalım.
Küçüğüne kaçmıyoruz, büyüğünü alıyoruz.
En büyüğünü alıyoruz. Sen küçüğünü mü istiyorsun Emrehancığım? Evet, Emrehan da küçüğünü aldı.
Bir tane daha alalım.
Oo, 3 tane çok oldu. Hadi bakalım devam ediyoruz. Peki çubuk kraker olabilir mi?
Annem için kahve alalım bir tane.
Evet. Emrehan da alalım. Hemen koy bakalım Emrehan. Bir tane de çubuk kraker bulduk. Belki başka neler var? Neler var neler var? İpekçim ne var? Ne gördüm? Şu sayılır. Evet. Oo, en sevdiğimiz.
Yok, bunu sevmiyorum.
Çikolataların da hepsi kırmızı mı ne? Evet, çikolataların hepsi kırmızı. Yandık. İşte bu da olabilir. Bu da olabilir İpekçim.
Olur.
Evet, onu da alalım. Oo, Emrehan neler buldun?
Uyalattım.
Hayır, sarı olmaz. Kırmızı olacak. Evet bak burada da var kırmızı. İpek seviyorsun değil mi onu?
Ne Seviyorum.
Lazım.
Evet bak şurada da var. Şu kırmızıyı da alabilirsiniz. Evet, onu da aldık.
Hiçbir şey almadım.
Arkana mı sakladın?
Yeah.
Yaramaz seni. Hayır, siyah olmaz.
Aa, ne alalım?
Bırakıyoruz siyahı.
Videodan sonra
Tamam, evet. Hadi devam edelim. Bakın burada da kırmızı var. Şunu seviyordunuz.
seviyoruz.
Bunu seviyordunuz. Bu da olabilir. Evet, devam edelim. Başka kırmızı neler var?
Hadi.
<gasps> Yaramazlık yapmış gibi görüyorum size.
Aldım.
Onu hemen bırakıyoruz. Hemen bırakıyoruz onu. Çünkü kırmızı değil. Devam edelim. Başka neler varmış bakalım. Emrehan ne buldun? Kırmızı içecek. Evet, çok güzel kırmızı içecek bulduk.
Ben de şöyle küçüğünü buldum.
Sen de küçüğünü buldun. Küçük, büyük, orta. Olabilir mi?
Olur.
Evet, başka neler varmış? <gasps> Kırmızı çok güzel. Getir. Bunu da alalım. Bunu da seviyorsunuz değil mi? Bakalım ne var başka? İpek bu tarafa gel. Domates olur mu İpek?
Alalım bir tane daha.
<laughs> Evet, domates olmaz. Biz abur cubur tercih ediyoruz. Bakalım başka burada ne var? Kırmızı biber var. O da olmaz. Gelin bakalım.
Nektare.
Nektari kırmızı. Emrehan kola buldu.
Kola.
Evet, BİM'deki abur cuburların hepsini neredeyse alıyoruz. Peki başka neler var? Kefir var, içer misiniz kırmızı?
Hayır.
Hayır. Evet, başka ne var?
Kırmızı lokum var şöyle.
Aa, makaronlar varmış ama bunlar hepsi renk renk. Bu olmaz.
Olmaz.
Değil mi? Peki Emrehan sana ne buldum? Gel.
Ne buldum? Gel gel. Milkshake buldum. Çok güzel. Tut bakalım. Sever misin bunu?
Kırmızı beyaz mı sayılabilir, kırmızı mı?
O beyaz sayılıyor.
Tamam o zaman.
Emrehan sen onu sever misin?
Emrah'ın içinde şunu alalım.
Sevmez misin? Oo, çok güzel. Spider-Man'li hepsi. Harika. Devam edelim. Başka neler varmış? Abur cubur bölümlerini bitirdik sanıyorum İpek'cim, değil mi?
Evet, bitirdik.
Başka da burada alacağımız bir şey kalmadı.
Bitti. Araba buldum.
Evet, kırmızı bir tane araba bulduk. Çok güzel. Onu da alabiliriz. Bakayım Emrehan, gösterir misin bana? Ne kadar güzelmiş. Evet İpek'cim, bak burada kırmızı bir tane daha araba var Emrehan istersen.
Alabilirim.
İpek, sana göre kırmızı bir şey var mı?
Yok, hep pembe.
Hiçbir şey yok. Evet, sana göre kırmızı bir şey yok. Devam edelim. Gelin bakalım.
Yeee! Gitar.
Gitar <laughs> ama o yeşil.
Bunu kırmızıya çevirebilir miyiz?
Hadi bakalım.
Arkadaşlarım beğenisi ve aboneyle bu kırmızıya çevriliyor.
Evet, hadi okus pokus diyelim, kırmızıya çevirelim. Başka neler var?
Çeviriyorum.
Gelin bakalım. Gelin bakalım, kırmızı başka burada size göre herhangi bir şey.
Bu.
Aa, biskolata varmış, güzel. Bunu da İpek alsın. Bu da güzelmiş. Gelin bakalım başka neler varmış. Oo, en sevdiğimiz yere geçiyoruz şimdi.
Nere?
Neresi?
Cips.
Cipslerde var mı kırmızı? Oo, bunlar acı biberli. Olur mu?
Ben yiyeyim.
Sen yer misin?
Bunu yiyeyim.
Hangisini yersin?
Bunu.
O kırmızı. Bir tane daha buldum ben burada. Oo, bu nasıl güzelmiş ya. Bunu sever misiniz?
Ne gitar çalıyorsun?
Gitar mı çalıyorsun sen Emrehancığım?
Yok.
Bu da olmaz. Tamam, hangisini istiyorsunuz o zaman?
Ben videodan sonra bunu alacağım.
Bunu tercih edelim. Hangisi? Yok.
Videodan
Videodan sonra ama bu olabilir kırmızı şimdi. Devam edelim. Gelin, başka kalmadı herhalde değil mi? Abur cuburlardan hepsini neredeyse aldık.
aldık. Arkadaşlar bütün markette bütün kırmızı olan şeyleri aldık.
Bütün abur cuburları aldık. Eve gidince hepsini yiyeceğiz değil mi İpekçim?
Evet. Hepsini nom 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 yapacağız.
Evet İpekçim, bir de takipçimizle karşılaştık değil mi?
Evet.
Adı neydi? Merve.
Elif Merve buradan selamlar.
Evet, Elif Merve'ye söz verdik videoda selam söyleyeceğimize. Elif Merve'ye de buradan selamlar. Evet arkadaşlar, sizler de isimlerinizi söylerseniz İpek size videolarında yine selamlar gönderebilir. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Ne diyoruz İpekçim?
Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.